Hocam ben sizi dinlemeye başladıktan sonra rüyalarımda başka biriyle evlilik hazırlığı içinde oluyorum ya da sevgilim oluyor. Ben evliyim bu arada.
Bu ne demek? İçindeki çocuk ben bu diyardan gider oldum, kalanlara selam olsun modunda. Bu ne? Sen beni bu zalime mahkum ettin. Bu narsistin eline düşürdün. Ben bundan gitmek istedikçe her seferinde beni geri döndürdün. Ona teslim ettin. Ama artık ben senin fermanını dinlemiyorum. Bak ben gider oldum diyor gönül. Bir sabah uyandığında rüyanın gerçek olduğunu, bir başkasını düşünüyor, bir başkasına karşı hisler besliyor halde uyandığını görürsün. Hala daha bir şey yapmazsan bir sabah uyandığında bir mesajla uyanırsın. Bakarsın ki o düşündüğün kişiden sana bir mesaj gelmiş. Sonra o mesaja cevap verirsin. Cevap verdiğinde bir heyecan hissedersin içinde. Ondan sonra ondan gelecek mesajı dört gözle beklediğini görürsün.
Dört gözle beklersin.
Mesaj geldiğinde yüzünün kızardığını, kalbinin pırpır attığını hissedersin. Ondan sonra başlarsın ergenler gibi mesajlaşmaya. Halbuki sen yirmi yıllık, yirmi beş yıllık evlilik hayatında harama bakmamışsındır. Namusunu, iffetini korumuşsundur. Eşin seni cinsel açıdan, duygusal açıdan yalnız bırakmıştır. Ama sen her seferinde dizini kırıp oturmuşsundur, kan kusmuşsundur, soranlara kızılcık şerbeti içeceğim demişsindir. Ama artık bıçak kemiğe dayanmıştır.
Dayandı.
Fıtrat çığlık atmaktadır, kabına sığmamaktadır ve gönül ferman dinlememektedir.
Çığlık atıyor. <laughs>
Oldu mu şimdi? Ve sen mesajlaşırken beceremezsin tabii bunu. Eline, e, ayağına, eline yüzüne bulaştırırsın. Sonra eşin seni yakalar. Oldu mu sen kötü kadın? Demeyeyim şimdi o lafı. Oldun sen kötü kadın.
Hmm.
Ama eşin ne yapar? Narsist ya. Bunu sana karşı bir silah olarak kullanır.
Tabii.
Bak dövmez, sövmez, boşamaz.
Ama tehdit eder.
Hah der. Suçlar. Narsistler tehdit etmezler, suçlarlar. Hah der. Şimdi kuyruğu bana kaptırdın.
Tehdit de ederler.
Tehdit ederler.
Tehdit de ederler.
Evet, tehdit ederler. Kuyruğu bana kap, paçayı bana kaptırdın der. Ondan sonra azıcık şöyle bir diklenecek olduğunda abanın altından sopayı gösterir.
Nereden gösterirler.
Hocam diyor eve geldim diyor. Daha doğrusu şöyle bir Ramazan akşamı hem de cuma akşamı diyor. Ailemde iftardayım diyor. Eşimi de çağırdım. Eşim benim işim var gelemeyeceğim. Arkadaşlarla iftar yapacağız <laughs> dedi diyor. Neyse iftarı yaptık diyor falan. Telefon geldi diyor. Komşu alo evine gel. Hayırdır? Evine gel. Ben anladım diyor bir şey oldu. Neyse eve girdim diyor. Bir açtım kapıyı, karşımda çıplak bir kadın.
Parti var.
Ondan sonra odalara girdim diyor. Baktım bir odada diyor eşimin bir arkadaşı don gömlek oturuyor diyor. Yanında çıplak bir kadın diyor. O ondan sonra koştum diyor banyoya. Banyoya baktım diyor. Eşim banyoda diyor çırılçıplak bir şekilde. Siz ne yapıyorsunuz burada demeye kalmadan diyor bir tane tokat bana patlattı diyor. Ondan sonracığıma ve işte sen niye haber vermeden eve giriyorsun diye suçluyor, görüyor musunuz? Narsisti görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl da suçluyor. Sen eve niye haber vermeden <laughs> geliyorsun diye suçluyor Ramazan Cuma akşamı.
Ne habersiz geliyorsun? Ah ah ah.
Neyse hocam diyor benim diyor bir şeyim vardı diyor. Bir açığım vardı diyor. Gözümün içine baka baka eğer sen bu durumu birilerine söylersen ben de senin açığını ele veririm dedi diyor. Ve ben diyor orada kilitlendim kaldım diyor.
Kilitlendim kaldım. Bitti.
Böyle. Böyle. Haklı davanızda haksız duruma düşmeyin arkadaşlar.
Düşmeyin. Düşmeyin.
Lütfen fizik kanunlarını nasıl ki zorlamıyoruz değil mi? Bir yerden atlayacağız. Bakıyoruz, yüksekliği ölçüyoruz. Atlar mıyız, atlamaz mıyız diye.
<laughs>
Ama nasıl ki fizik kanunları varsa bunlar Allah'ın koyduğu, tesis ettiği prensipler. Bunlar Newton'un, Einstein'ın, Bohr'un koyduğu prensipler değil. Psikolojinin de prensipleri var. Bunlara da uyacaksınız. Bunlar Freud'un, Adler'in, Jung'un ya da Fatih Hoca'nın koyduğu prensipler değil.
Değil.
Bunlara da hürmet edeceksin. Çünkü bunlar Allahu Teala'nın kevni prensipleridir. Hürmet etmezsen bunun sonuçları olur. Dünyaya mutallik olur, ahirete mutallik olur. Evet, devam edelim.